Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan çok güzel paylaşım. Bildiğiniz gibi dün yeni yıl ve Gökberk Demirci, Özge Yağız birlikte ailece kutlamışlar. Arkadaşlar, Özge Yağız ve Gökberk Demirci bu kutlamayı kutlamadan olan bazı fotoğrafları bizlerle paylaşmış. Arkadaşlar, çok güzel bir aile ortamı. Her iki e, ünlümüzün e, ailesi e, birlikte geçirmiş. Yeni yılı birlikte e, karşılamışlar. E, mutlu bir aile tablosu. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşkı e, her iki ailenin, Yağız ve Demirci ailesini bir araya getirmiş ve onlar e, ailece e, bu yeni yılı e, karşılamışlar, kutlamışlar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.